Dur girişi girişi yapmadık lan biz.
Benim de gitti. Anan.
Direkt aksiyona atıldık. Ne, oyunu uy- uyanınca yaparız.
<laughs> Dur yaparız, dur dur dur. Şu şeyi bulak bir ya.
Boss doğdu anan. Aa, spider.
Nerede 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 nerede?
Evin arkası. Bir tane aldım.
Katlet katlet. Abi. Al onu. Ben arıyorum şu anda. Domuz adamı geç.
Tamam dur. Bir spider, bir spider'ı şeyle kavga ettiriyorum. İskeletle. Abi boss bana geliyor.
Ettir abi. Sen neredesin ki oğlum ya?
Tam yeterince ipimiz var.
Var mı?
Var var.
Dön o zaman baba.
Bir uyuyalım abi. Arkamdan biri bir ok salladı. seksen metre gitti. Yattım ben. Sen roket mi attın?
<laughs> Boss'u kesmeyeyim mi ya?
He, iyi, sen attıysan iyi. Abi gel şuraya, sabah keseriz. Daha videoya girmedik.
Dur kanka. Boss'u fena zıpla. <laughs> Creeper. Fena damage veriyorum şu anda ona, biliyor musun? O
Öldü.
öldü bu çocuğu.
Ama koş abi uyu.
Galiba uyuyamayacağız ya. Aa uyuduk lan.
<laughs> Kaldır.
Ananı s- çocuğu seni. Lan amına.
Oha, müzik diski düştü lan boss'tan.
Allah Allah.
O ne?
Bana da koruma dörtlü Lion.
O ne? Abi.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Şu şuradaki iskelete bak.
Ananı s- Lan. İn lan ondan.
Görüyor musun onu?
İn lan ondan. Ondan. Oğlum dur dur dur, nereye girdik lan?
Abi undead. Dur dur, savaşıyorlar savaşıyorlar, girme araya.
Abi bana fena koyuyorlar. Bana fena koyuyorlar. Bayağı savaşıyorlar ya. Ha onlar savaşıyormuş yani.
Demir zırhı var abi. Ah. Öldü.
Ben neden sekiz ve dokuza gidemiyorum? Ya senin ananı s**eyim ben yaratık kere. Kanka biz hardcore'da mı açtık bunu ya?
Hayır.
Öldür şu ipnenin oğlunu. Yat amına koyayım.
Tamam ya, ya yatamıyorum dur.
Ya senin anan.
Yat.
Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Kunov munov dedi. Neyse siktir et, boş ver. Bir şey var lan, bu ne?
O sağ tıkla.
Ne verdi? Büyülü kitap verdi. Neyse.
Attım sana ipleri.
Gördüm kral.
Oh.
Şu derileri aldım. Şunu attım, şunu attım. Roket atarımı ver bana. Oklar dursun. Kemikleri at. Büyülü kitabı da at buraya. Şurada bir yemek olacaktı. Nerede o ya? Heh.
Kova düştü lan şeyden. Zombiden. Bana yemek lazım bu arada. Yemeğimiz hiç yok.
Yemek toplasana bize bir ufak ya.
Dur, gel giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Old Mod sekiz oynuyoruz. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün madene gitmeyi planlıyoruz. Bugün maden yapacağız ama madenden önce ne yapacağız? <clears throat> Geldim.
Ne oldu ya dayıcığım?
Heh, geldim. Alo.
Oğlum chest mi istiyor bir de bu?
Şimdi ee, nerede bir boss var abi? Spider Jockey var abi hem de.
Ya bırak onu, hallederiz. Hallederiz.
Bence girişmeyelim şu anlık ona. Bize yemek lazım. Ben yemek toplamaya gidiyorum. Madenden önce yemek.
Abi giriş. Daya giriş.
Ne giriş?
<laughs> Video girişi.
Yaptık ya.
Yeterli mi?
Bence yeterli.
Peki. Abi.
Heh.
Bu nasılmış? üç buraya, iki ara, tamam. Bırak bana kardeşim, bırak bana hemen. Nasıldı lan, unuttum amına koyayım. Heh. Şöyle yaptın. Şöyle yaptın. Şöyle yapmadın. Şöyle yaptın onu.
Ben biraz buradaki hayvanları katledeceğim ama.
Ay o.
Arıcılığa da girişsek mi lan?
Ne arısı karısı kardeş. Kimin karısını?
Arılardan maden elde edebiliyoruz.
O nasıl oluyor ama?
Ya mesela e, demir arısı var. Sen demir arısının yanına bir tane demir bloğu koyuyorsun. O sana sürekli demir üretiyor.
Bu nasıl yapıldığını nasıl yapıldığını öğrenmek için neye bakıyorduk ya?
E, direkt sol tıklıyorsun ya da R'ye mi basıyordun, öyle bir şeydi.
Heh, okey. iki iki ee, şöyle. iki iki chest deri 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 ve backpack'imizi yaptık kardeş.
Geliyorum abi yanına.
At bunu abicim. Backpack'i neyle açıyoruz lan?
E, tuşunu ayarlaman gerekiyor.
Tuşumuş yok mu bunun?
Kontroller. Tuş atamaları.
Onu nasıl bulacağını söyleyeyim mi?
Hı.
Abi seçenekler, kontroller, tuş atamalarına girdin ya. Altta arama kısmı var. Oraya backpack yazıyorsun. Open, open backpack tuşu var.
Open backpack. Tamam. Bunu ne yapayım? Şu yaptım.
Ben konsol tuşu yaptım onu.
Bunun neyi kullanılıyor kanka? Ben de ona yaptım da konsolu kullanılıyor diyor. Neye kullanıyor konsol?
Ee, şey senin blokları toplu kazdığın tuş var ya.
He.
Onunla aynı.
Q'yu atsam Q'da da şey var. V dolu diyor.
Mouse'unda fazladan tuş yok mu oğlum?
Alt. Kanka.
Hı.
Onlar da kullanılıyor diyor.
Nasıl kullanılıyor ya?
Heh tamam. Ayarladım. Oo, bak fena oldu işte. Yemek topladın mı güzel?
Biraz topladım.
Akşama aş edersin lan yiyiverelim kardeşim ya.
Biraz topladım. Şimdi onları da fırınlardan topluyorum abi.
Ne dünya aminim?
Ne yaptın kardeş?
Abi bizim en son camlar vardı.
Hı.
Bizim camlar niye yarım kaldı amına koyayım ya?
Bizim camlar yirmi sekiz tane cam olmuş. Onları koyayım.
Aa kardeşim altmış dört tane de kum var bunda ya. Yapsana mı onlara? Oo, direkt yanımızda kardeşim maden girişi var be. Torç yapalım da şu madeni.
Dur ben kapı yapayım.
<laughs> Evin kapısı yok amına koyayım. Daha yeni fark ediyorum ha.
Nereden girelim? Şuradan girek ya.
Ne ya aç işte bir yere dümdüz anlana. Ee, ne alacaktık lan?
Bu cam parçalarını birleştirip tekrar cam elde edebiliyor muyuz? Evet.
Ne bileyim oğlum ölçmedim ki am.
Evet evet. Oğlum çok iyi lan. Camları kırıyorsun, parçacık düşüyor. Parçacıkla, parçacıklarla tekrar cam üretebiliyorsun.
Abi sen yemek toplama amına koyayım, bana bıraksana. Şuna bak, üç dört tane hepsinden toplamış çapulcu gibi amına koyayım.
Yok ben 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 şey envantere aldım geri kalanı ya.
Ha, aldın mı?
Ha.
Okey. Kardeşim oyunda ayrı kuş ötüyor, evde ayrı ötüyor. S**erim bak böyle işine adaletini.
<laughs>
Allah'ım. Öl lan sen de.
Deriler üstümde kalsın mı ya? İhtiyaç olur mu?
Sanmıyorum. Neyde kullanacağız ki?
Allah ben de bilmiyorum ya. Yünleri al.
Sabunum düştü.
Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı.
Sen benim en iyi arkadaş.
Abi ben öncelikle bir tane daha kazma yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım.
Kontroller, tuş atamaları. Ee,
Sen demirlerle bir şey yaptın mı?
kanka bunu şuna.
Ben bir tane kılıç yaptım kendime. Başka da hiçbir şeycik yapmadım.
Tamam.
Oğlum ananı
Abi. <laughs> Ağzımız alışmış be.
yapma. Kanka çok tuş var koyayım ya.
Ne oldu lan? Bir şey bana vurdu. Neyle ne çakışıyor kardeş?
Şerim vurdu. Abi hepsi çakışıyor bak. Ben de çakacağım şimdi.
Düzelt abi, çakışanları düzelt.
Bu R'ler nerede R'ler? Anası s**eyim o R'lerin. Araç çubuğu R ve B. Tamam. Neyde başka R var kanka? Bana söyle hemen. Söyle, klavyede tuş kalmadı anası s**eyim çocuğu söyle.
<laughs> Söyle.
Ee, heh. Show recipe. Recipe kim koyayım?
O şey abi işte e, tariflere baktın tuş.
Tamam. Şöyle mi oldu o zaman? Bir saniye. Ee,
Şimdi benim çantam da boş değil mi? O zaman şunu şunu çantama atayım. Şunlar şurada dursun. Bunlar çantamda dursun.
neyse bir sike yaramıyor galiba.
Ben hazırım madene.
Alt tarafı bir yemek istedik. Kolumun karısı canını mı istedik? Dayko.
Hı.
Şuradan bir maden aktık o zaman.
Akalım abi.
Şunlar demir mi?
Neyler ya?
Şunlar.
Değil. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım mı?
Bakalım bence.
Nikel. Alınır.
Michael mı?
Nickel, nickel.
Ee, nasıl kırıyorduk lan böyle hepsini?
Abi konsol tuşu işte.
Ananın ha, tamam.
Ama bizim tor benim torçum yok.
Şu
Ne yapacağız?
ben yapıyorum birader.
Geldim yanına. Ha, kömür de varmış.
Tüm hepsine yapacağım. Lan R'ye basınca hala bir şey açıyor. Daha ne var oğlum ananı bir...
Sayın ol abi.
Lan üç tane R'ye tuş atamış bunun evladı. Hangi birini açacağım ben? Alt ve R mi? Ananı s- Alt ve R. Ben bunu nasıl ayarlayayım?
Alt ve R'ye birlikte basmazsın zaten. O yüzden onu sal. O, o sıkıntı çıkartmaz.
Doğru. Başka ne var ki?
K'den R'ye şey K'ye tıkla, R'ye bas, gözüküyor hangi tuşlarda olduğu.
C T R L sol sağ tuş. Araç çubuğu evet. Başka neyde var? Alt R. Tamam, alta basmıyorum. Tarifi göster R mi?
Tamam işte tarifi göster.
U değil, U değil mi o?
Hayır, o e, şeyi nelerde kullanıyorsun onu gösteriyor.
Z yapalım, Z dolu. X yapalım, X dolu. Ananın a**ına koyayım.
Ya yumuşak G falan dolu değildir belki abi.
Hepsi dolu. Dolu kanka, o da dolu. Hepsine baktım.
L.
Dolu. Tüm harfler dolu. Page down yaptım. Ananı s**eyim, page down bile dolu.
<laughs>
Home değilmiş. Tamam, home yaptım. İki tane daha mı R var? Show profile screen. Screen. Lan ama amına koyayım. Araplara döndüm. Shader'ları yenile, o da R'de. Ananın koyayım ben senin. Ee, şunu değiştirsem yeter. Alt G R. Sağ alt. Oldu mu lan?
Oldu mu abi?
Onun koyayım.
Olmadı sanırım. Ben derinlere iniyorum.
<laughs> Galiba olmadı.
<laughs> Ben derinlere iniyorum abi. Demir gördüm.
Lan daha ne var? Ne R'de ne var daha? Çocuğu. Shader'ları da efenle yenile amına koyayım.
Shader yenilemesi ne ya?
Ne bileyim amına koyayım ya. Sıfırla şunu. Tamam. Hala R'de şey var. Okey. Tamam. Başka var mı kanka R? Bir tane daha var. O ananı s**eyim. Hadi şimdi de olma. Lan niye sekize atmıyorsun çocuğu?
Ya sen niye onunla uğraşıyorsun ki?
Abi uyuz oldum koyayım ya.
Oğlum P V P oynamıyoruz. Gel ya, no, düz survival oynuyoruz.
Ya abi olsun kardeşim ya. Güzel, şunları sekizde dokuz yap ananı seni. Neredesin birader? Nereye gittin sen ya?
Aşağı indim. Torçları takip et.
<laughs> Kanka bir sağdan gidiyor, bir soldan gidiyor.
Dur ben senin yanına nasıl gelebilirim?
Oğlum torç böyle. He. Bir saniye. Yap abi meşale.
Ah.
Efle de bunu al eline kardeşim. Geliyorum abi, ben sana doğru geliyorum. Sen nerede kalıyorsun? Bu neymiş? Oğlum buradan nasıl aşağıya gittin sen?
Dur dur. Neredesin? Oğlum giri, giriş.
Gördüm seni, gel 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 gel. Tamam.
Neredesin lan? Ben seni göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun kardeş?
Ha ha geldin geldin geldin.
Amına burada. Abi o ne lan? Şuna bak.
O ne?
Ananı
Abi iyi misin?
Oğlum hasar almadım lan.
Tavşan.
Aa, oğlum bu çok iyiymiş lan.
İ, i, ilk bölümlerde okumuştum ya sana ne işe yaradığını.
Kanka hiç mi ama nereden atlarsam atlayayım almıyor mu?
Yo yo hiç hiç hiç.
Oha.
Herhalde hiç yani, çok da emin değilim.
Çok iyi. <laughs> Herhalde. Yani işte öldürsem ağır söverim.
Bizim biraz aşağılara inmemiz lazım sanki ya.
İndim abi. Ne oldu lan? Müzik çalıyor.
Dayı.
Yine var.
Ya yine mi?
Yine var yine. Oh yes. Çok iyi dinliyor ha.
Nerede lan bu?
Şunları toplayak ya. Bir işe yarıyordur.
Ben müzik adamı arıyorum hala.
Dur bulacağız. Onun da zamanı var. Bu ne?
Ama bundan bir yere gidilmiyor yani. Buradan şöyle gidersek belki diyorsun sanki. Ne varmış burada kardeş? O ne lan dayı?
<clears throat> Vi- videoda rahat gözüksün diye şey yapıyorum.
Mebuz mu?
Sürekli her yere torç koyuyorum. Neredesin sen?
Bu ses ne koyayım ya?
Sen neredesin dayı?
Abi ben bir yerlerdeyim.
Gördüm o bir yerleri, geliyorum.
Gel. Burada değişik bir ses var.
Aşağı.
Bir ben mi alıyorum? Gelsene be. Bir şey var burada.
Dur bak. Evet.
Oh, yaklaşıyor.
Evet burada burada.
Bu aynı aynı adamdan mı geliyor?
Evet.
Kim? Buradan çıkart beni. Kulağım sağır oldu.
Dur. Kurşun var.
Kurşun mu?
Ha.
Aa! Ya ananı kurtulmak için geliyorum. Şuradan bir yere gidiliyor mu ya? Abi ben şöyle kaz
Aa pova. Abi povahtan enerji üretiyoruz.
al baba. Oğlum bu kazmalar ne çok kırılıyor lan hızlı.
Abi toplu toplu kazıyorsun ya.
Ananı s**eyim, kazma kalmadı, demir yok. Bunları eritmem lazım hızlıca, ısıtmam lazım.
Taştan falan yaparsın ya olmadı.
İşte bu kötü oldu kardeş.
Demir kaçırmışsın.
Görmemişimdir. Al baba. Şöyle yap. Taştan bir elli tane yapacağım kanka.
Oha. Kanka platinum buldum, diyor ki level diamond pickaxe istiyor.
Keşke bir tane diamond pickaxe yapsaydık ya. Yapabiliyor muyduk ki?
Şu an diamond'ımız yok ki.
Var, evde iki tane var galiba.
Diamond aramaya çıkarız ya şimdi. Ben bulurum diamond sen.
Zaten görürsek affetmeyeceğiz diyorsun.
Yeah.
Şunu da koy şuraya kardeşim. Şu demirleri de pişir ben burayı kazana kadar. Yoksa aç abi. Bu neymiş? Geç bunu.
Şimdi şuradan
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Sence dalga mı geçiyor kardeşim?
Abi bilmiyorum da yani maytap geçiyorlar bize Sabri abi.
Who is Sabri? Hayır.
Altıma sıçtım.
<laughs> Hayır o değil. İskelet.
Ya, lan yemek yok mu? Yani Kenan abi, Kenan abi. Düşman bu gece anamızı. Dedim Fatih sakin ol abim burada.
Aslında bakır bakır toplasana abi. Bakırlar işimize yarayacak.
Bakır'ı niye Baker diye söyledim?
Ee, okurken İngilizce olmadığını fark ettim.
Baker he?
Bakır.
O da iyi amına koyayım. Abi demirlerimi ver bak üstüne flint çakmak taş neydi lan bu? Flint ağı gibi mankenler.
Abi bilmiyorum.
O ne lan, ne buldun?
Ee, osmium.
Kim miyor?
Osmium, osmium.
Osmuyum değilsin kanka.
Osum abi.
Eee sen oğlum iyice bulmuşsun. Bu taşları ne yapayım kanka ben şimdi yani?
Şu an şeyi düşünüyorum. Bunları böyle keseceğim, keseceğim, keseceğim. Video beş dakika olacak. <laughs> Bir saatlik kayıt.
Ne o?
Küfürleri.
Aa doğru. <laughs> Unuttum. Biraz dikkat edelim ona. Neymiş bu? Bunu at.
Ne buldun?
Bunu da at. Boş itemler ya. Kızıl sit. O ne ya? Anlat.
Boss doğdu.
Ne yapalım?
Nerede doğdu?
Boss mu doğdu?
Ha, buralarda bir yerde boss doğdu.
Hiç bilmiyorum abi. Lan yapma be. Ver şunu bakalım.
Şimdi buradan gidemiyoruz. O zaman buradan gideceğiz.
Ver abi. Şunu da ver. Kardeş bana ne yap biliyor musun sen? Ver bunları böyle. Bunları da böyle ver. Al bunları da babuş. Aynen.
Şimdi biz kaçıncı seviyedeyiz?
Yapacak bir şey. Oğlum onun.
on sekiz. Dur ben on sekiz, on ikiye mi kazıyorduk? Diamond nerede çıkıyordu ya? Hatırlıyor musun?
Kral bu sürümde bilmiyorum nerede çıkıyor.
Ben de bilmiyorum. Sanırım burada.
Ama ben ben fena aşağılara iniyorum yani. Şu an neredeyim bilmiyorum. O konsola bastığımda gözükmüyor. He sağda varmış lan.
Hangisi gösteriyor da alçaklığı? X değil.
Ee, Y, Y, Y.
Y kaç şu anda bende? Y eksi iki.
Ben sana gelmeye çalışıyorum da nasıl geleceğimi, nereden geleceğimi bilmiyorum.
Silver ore buldum lan. Bu ne?
Silver abi.
Alayım mı bunu?
Al al.
Şimşe yarar mı ki?
Yarar.
Yarar mı kardeş?
Oh yes. Dur. Bakayım, madene geldim.
Vermek çok harams. Yapma.
Oğlum kan buldum lan.
Ananı s- Ne buldun?
Kan.
Amcı mı buldun? Bu neymiş?
Kan buldum şu an.
Tin Slate. O ne lan? Tin Slate ne?
Ee, şey işte tin. Tinin Türkçesi neydi hatırlamıyorum.
<laughs> Vay amına koyayım.
Ya tin madeninin tin madeninin şey hali kanka.
Önemli bir şey değil ama herhalde ya.
Ee, bu deep slate muhabbetleri.
Önemli bir şey değil galiba ya. Deep Slate de buldum. Köylü var lan burada bir yerde.
Ametist. Bu ne lan? Burada bir ışınlar ışınlar çıkıyor.
Lan! Çok güzel bir maden buldum. Buraya atla.
Abi şu an çok garip bir olay oluyor. Ne oluyor? Işınlar çıkmaya başladı.
Aa! Villager spawner varmış onun. Ben de diyorum bu köylü sesleri nereden geliyor? Dayı bu herifler. Aha birbirlerine düşürdüm kahpeleri. Lan kapışsanıza birbirinize. Kapışın lan birbirinize kap. Kır şunu kır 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 kır. Oğlum bir durun lan. Çok kalabalıksınız.
Olgun kristal var mı burada?
Durun durun durun.
Tamam.
Oğlum dört tane villager'la kapışıyorum. Ananız.
<laughs> Dikkat et abi.
Dayı birbirinize vurun. Birbirinize vurun. Birbirinize vurun. Vur. Oğlum bana kim vuruyor öyle hızlı hızlı, anasını s**eceğim onun. Vurun lan mı? Kodumun çocukları. Yiyin lan birbirinizi. Neden vuramıyorum?
Tamam. Ben senin yanına nasıl geleceğim abi?
Aha. Abi benim yanıma gelme.
Neden ya? Aksiyon maksiyon fena.
Ölürsün dayı.
Fena fena.
Buralar sana çok gelir çocuk.
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim şey bitiyor.
Ama şu pingi anasını s-
Kazma. Evet, öyle bir sıkıntımız var.
Niye öyle bir şey var şu anda?
Bilmiyorum.
Aşırı ping var kanka.
Sen Y kaçtaydın?
Ya yes. Bırakın beni koyayım ya. Heh.
Alın da toplarınızı, tüfeklerinizi git.
Abi bu ping ne?
Dur.
Anaların piknikler şeyleri gelmeyin lan. Oğlum gelme vurma o ananın ölünü dirini.
<laughs> Lan sakin ol.
Hiç bakır kazmadık ya. Bakır çok önemli. Hop hadi geçmiş olsun.
Oğlum gidin gidin gidin. Ping olmasa hepsini öldüreceğim lan. Ping'den öldüremiyorum.
Ah. Şöyle yapalım.
Bak nasıl geliyor çocuğu ya.
Ben sana doğru gelmeye çalışıyorum yardım için. Sana kalkan vereceğim.
Dayı.
Hı.
Kalkanı çok fena bir ping var. Bunu düzeltmek lazım.
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Niye böyle bir ping var?
Bende bende bir sıkıntı yok. Sende var.
Kanka ama oyunda var sadece yani.
Ama sıkıntı şu. Ben bunu kendi bilgisayarımdan açtığım için.
What the fuck is that?
Ya bilmiyorum.
Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Aa! Oo, bir yer buldum. Loot var abi.
Aman fena bir şey oluyor.
Aa, oğlum bir şeyler.
O oldu, ben bıraktım geri zekalı.
Fe- ne?
Chest demiyor musun?
İki tane. Bir tane barrel var, bir tane chest var.
Bilmiyorum da benim olduğum yerde galiba. Abi bu neymiş lan?
yirmi üçüncü seviyedeyim abi. Senin olduğun yer değildir bence. Şunu atalım.
Ben eksi kırk beşteymişim dayıcım.
Şunları atalım. Benim envanter yavaştan dolmaya başlıyor.
Ee, backpack'i neye attık biz? Aç şunu baba. Bunu at.
Daha da aşağı inmeye çalışacağım.
Şu kazmaları mix. Tamam. Hop bir elmas daha buldum.
Elmas mı buldun lan? Oğlum sende de hiç tepki mepki yok ya.
Abi kaç tane elmas buldum biliyor musun şu anda? üç tane elmasım var.
Sana gelmeye çalışıyorum. Altımı kazıyorum. Benden uzaklaşıyor gibi bir hissim var.
Aç şu, şu backpack'i aç artık. Kanka ben şu anda bir şey yapamıyorum. Çok fazla pingim var. Hani küfür edeceğim. Burası Creeper cenneti. Ne bu? Mantar var lan burada. Yesem zehirlenir miyim acaba?
Bilmem.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ananı yine aynı yere çıktım. Kaç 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 kaç. Bırakın kardeşim beni ya.
Eksi on yediye indim.
O ne lan? Dayı ben de eksi kırklarda falanım.
Oha.
Evet. Öyle biz. Ananın
Dur şu an şu an sakin ol. Şu an tam üstündeyim. Ee, Iron pickaxe'im yok diye altını alamıyorum. Ah!
altın boş ver.
Pillager!
Gördün değil mi? Bunun çocuklarıyla uğraşıyorum sabahtan beri. Bir de ping var, vuramıyorum.
Dur, Creeper'lar zorlu değil de. Sen neredesin?
Bak yemeği beş saatte yiyor. O ananın. Bir tane daha elmas buldum.
Dur, bu pillager bana hiçbir şey yapamaz.
Bu pinkle dört tane elmas buldum ya.
Helal olsun. Öldürdüm, öldürdüm.
Harbi diyorum helal. İyi yaptım abi. Beşinci elması da buldum bu arada. Kanka eksi kırklarda çıkıyormuş bu arada, onu öğrenmiş olduk.
<laughs> Tamamdır.
Fena bir elmas çıkıyor. Eksi kırk beşte falan.
Şu nedir? Block of Raw Platinum.
Demir de toplayalım dayı.
Oğlum buradaki her şey niye level diamond?
Hiç bilmiyorum biliyor musun? Bu neymiş? Ben bunu geçen diamond sandım ya.
Yani apetit mi öyle bir şeydi.
Evet.
Benim yemeğe ihtiyacım var.
Kral bir saniye.
Bir buçuk kalbim kaldı.